Başlangıç noktaları aynı, doğrultuları farklı yönde olan iki ışının birleşiminden oluşan şekle ne deniyordu? Açı denir. Yukarıdaki açının isimlendirilmesi hangi seçenekte yanlış verilmiştir? Burada ortada A noktası olması gerekiyordu. Hangisinde yok? Denizde KLA açısı şu şekilde çizilir. K'den L'ye gidersin, L'den A'ya gidersin. Yani bu açı olması gerekiyordu ama böyle bir şekilde çizilmediği için cevap Denizli olacak. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki açılardan herhangi birini temsil etmez? A, B, C açısı var. ECD, ECD var. ABD'ye bakıyoruz. ABD böyle bir açı yok. Çünkü buradan B'den D'ye çizilen bir ışın yok. O yüzden cevap Ceyhan olacak. Aşağıdakilerden hangisi bir açı türü değildir? Dar açı, dik açı, geniş açı, doğru açı ve tam açı vardı ama çeyrek açı diye bir şey yok. Cevap Denizli olacak. Yukarıdaki kartta yazan tanımlamalardan boş bırakılan yerler aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? 0 ile 90 arası açılara dar, 90 ile 180 arası olanlara geniş, 90 derece olanlara dik açı diyoruz. Tam açı 360 derece olacaktı. Bu yazmıyor burada. O yüzden cevap Bursa olacak. Aşağıdaki araçlardan hangisi ile dik açının ölçüsü belirlenemez? Zaten burası 90 derece. Şu açı olur. Bu bir dikdörtgendir. Burası 90 derecedir. Burada 90 zaten açı ölçer. İşi bu. Açıyı ölçmek. Burada 90 derecelik bir açı çizebiliriz. 0'dan 90'a ama bununla bu açıyı ne kadar açacağımızı bilemediğimiz için ölçemeyiz. O yüzden cevap Denizli olacak. Aşağıdaki görselde iki ışının arasına bir kitap görseldeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre AOB'nin türü, AOB açısının türü aşağıdakilerden hangisidir? Dikdörtgen şeklinde kitap 90 derecedir. 90 üstüne şurada şöyle bir açı konulmuş. Yani 90'dan daha büyük. 90 üzerine ekstra bir açı daha ekleniyor. O yüzden ne olacak? 90'dan büyükse geniş açı olacak. Aşağıda başlangıç noktaları aynı, doğrultuları farklı olan 5 adet ışın çizilip bir köşesi başlangıç noktasında olan bir kare karton görseldeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre aşağıdaki açılardan hangisi bir dar açı değildir demiş. AOB'ye bakıyoruz. Bu açı evet dardır. COD burası da dar. Çünkü neden? AOD açısı dardı. BOD demiş. BOD yani şu açı B'den O'ya, O'dan D'ye gidiyoruz. Burası da dardır ama AOE açısı 90 derecenin üzerine, hepsini silelim. Bu üçü değildi. AOE açısı neresi? Burası A'dan O'ya, O'dan E'ye gidiyoruz. Bu arasındaki açıklık. Zaten bu kısım 90 dereceydi. Üzerine şöyle ekstra bir açı ekliyoruz. O yüzden burasının geniş açı olması gerekiyor.
Aşağıdakilerden hangisi bir dar açıdır? Burası geniş açı. Nereden anlıyoruz? Geriye yatık olanlar geniş açı olacak veya şöyle çizersek bu açı 90 derece, üzerine ekstra şöyle bir açı eklenmiş. Burası geniş. Buna bakıyoruz. Köşelerden geçiyorsa karelere geçtiğimiz zaman göstereceğiz. Bu iki açı toplamı 90 olacak. Buna baktığımız zaman bu dar. Çünkü neden? Buraya diki yazalım. Burası 90 olur. 90'dan daha küçülerek gitmiş. O yüzden burası dar. Burası ise doğru açı. Bizden istenilen dar açı olduğu için cevap Ceyhan olacak. Yukarıda verilen görselde D, O ve C noktaları doğrusaldır. Buna göre AOB açısının türü aşağıdakilerden hangisidir? Yani buradaki 3 açının toplamı 180 olacak doğru açı olduğu için. 55 ile 35'i toplayacağız. 90. 180'den 90'ı çıkaracağız. Çünkü 3 açının toplamının 180 olması gerekiyordu. 90 derece olarak bulduk. Bu da nedir? Dik açıdır. Cevap Adana oluyor. Aşağıdaki birim kareli zemine bir KL ışını çizilmiştir. Buna göre K noktası hangi nokta ile birleştirirse K açısı bir geniş açı olur demiş. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Tam köşelerden geçiyorsa bu şekilde bu bir dik açı olacak. Burası dik. Dikten daha büyük olması için ne olması lazım? T ile birleştirilmesi lazım. Üzerine ekstra bir açı daha konulması lazım böyle bir. O zaman ne olacak? K ile T'nin birleştirilmesi gerekiyormuş. Bu köşelerden geçenlerin, yani karelerin köşelerinden geçenlerin neden dik olduğunu karelere geçtiğimiz zaman anlatacağız. Yukarıda verilen görselde beyaz renkli açının türü aşağıdakilerden hangisidir? Ölçüsü 360 derece olan açıya tam açı denir. Yani burası bir tam açı komple. Çünkü bir çember çizdiğimiz zaman burası 360 derece olacak. Şimdi hepsini topluyoruz. 90, 60, 150. 110 da burası 250. 360'tan 250'yi çıkartırsak bu açıda 110 derece olacak. 110 derece nedir? Geniş bir açıdır. Aşağıdaki birim kareli kağıtta 3 tane doğru O noktasında kesişmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? EOB doğru açıdır demiş. EOB. Evet, dümdüz gidiyor bu şekilde. Bu bir doğrudur. BOD geniş açıdır. B, O, O, D. Evet, geniş açı. Neden? Çünkü ODC dik açıdır. Açıyı bu şekilde büyütürsek geniş açı olacak. AOF dik açıdır demiş. AOF bakıyoruz. Bu da dik açıdır. Doğru. FAC tam açıdır demiş. Tam açı olabilmesi için FAC. FAC şöyle oluyor. Zaten burada bu doğruyla alakası yok. Şu açı tam açı olmayacak. 360 derece değildir. Cevap Denizli oluyor.